Sayın seyirciler, elektrik ve doğalgaz fiyatları ard arda arttı. Kış mevsimi öncesi vatandaşlar kara kara düşünmeye başladı. Peki enerjideki fiyat artışı ne olacak? Türkiye kışı nasıl geçirecek? Konuyu Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hakkı Öztürk, Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu ve Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Ulutaş'la konuşacağız. Sayın Ulutaş ve Ağaoğlu da birazdan yayınımıza dahil olacak diyelim. Şimdi Hakkı Bey ile başlayalım. Sayın Öztürk, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Aslında şunu sormak istiyorum bir ekonomist olarak size ilk olarak. Enerji krizinin bu defa küresel bir çapta olması ekonomiyle birlikte hepimizi ve Türkiye'yi nasıl etkileyecek?
E zaten biraz önce e, siz haberlerde de verdiniz değil mi? E, enerji kısıntılarına gidiliyor Almanya'da.
Hı hı.
Dolayısıyla e, sadece tabii ki Türkiye'de değil, e, tüm dünyada e, enerji maliyetlerinin e, çok ciddi artmasından dolayı e, bu kışın e, çok zorlu geçeceğini görüyoruz. E, zaten e, pandemiden sonra işte biliyorsunuz açılmayla beraber tüm dünyada tabii enerjiye veya, veya ve emtiaya e, talep çok yüksek olmuştu. Fiyatlar hızlı bir şekilde arttı. Bir de işte üstüne Rusya-Ukrayna savaşı ve Rusya'nın işte Avrupa'ya gaz akışını azaltması, işte son zamanlarda ki bu Fransa'da nükleer santrallerinin e, teknik sorunlar nedeniyle bakıma alınması sebeplerinden dolayı doğalgaz ve elektrik fiyatları özelinde konuşuyorum ama çok tabii arttı. E, zaten tabii doğalgaz fiyatları artınca e, yani otomatikman e, elektrik fiyatları da artıyor. Çünkü yani yaklaşık galiba Türkiye'de de e, yüzde otuz civarlarında doğalgazdan elektrik üretiliyor. E, bir de ondan sonra da tabii ki işte dün bir Eylül'den itibaren hem konutlarda kullanılan doğalgaza hem de elektriğe yüzde yirmi zam, sanayide kullanılan değil mi doğalgaz ve elektriğe de yüzde elli zam geldi. E, dolayısıyla tabii ki bu kış hem e, Türkiye'de hem Avrupa'da ondan sonra e, çok zorlu geçeceğini e, gösteriyor bize. Hatta şöyle bir şey söyleniyor, yani heating or eating. Yani insanlar ısınmayla şey arasında, karınlarını doyurma arasında bir tercih yapabilme noktasına bile gelebilecek durumda. Dolayısıyla tabii ki tüm dünya için bu tabii ki çok olumsuz.
Ee, Sayın Öztürk, teşekkür ediyorum. Size geri döneceğim. Şimdi Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu da aramıza katıldı. Sayın Ağaoğlu, hoş geldiniz diyeyim öncelikli olarak ve sonra da hemen yeni gelen zamları sormak istiyorum. Şimdi konutta yüzde yirmi, üretimde sanayide yüzde elli bir zamdan bahsediyoruz faturalara yansıyacak olan. Şimdi zaten faturalar çok yüksek geliyordu. Zaten yüksek enflasyonla karşı karşıyayız. Sizce bu artan maliyetlerle birlikte bu kış bizim için ne kadar soğuk geçecek?
Gizem Hanım, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Hakkı Hocama da selamlar, sevgiler, saygılarımı sunuyorum.
Selamlar.
Bizim Konfederasyon Başkan Yardımcımız, e, Tüketici Etik Değerler Federasyonu ve TÜSOYAD Başkanı Ali İhsan Nazlı tepkisini basın açıklamasıyla duyurdu zaten. Çalışan memur, işçi, emekliye verilen zamlardan sonra gıda, akaryakıt, doğalgaz, elektrik, su ve birçok ürüne, hizmete zam geldi. Bu nedenle geçim sıkıntısı yaşayacağımızı söylüyor. Böyle bir ortamda her şeye zam gelmesinin kabul edilemez olduğunu ifade ediyor. Her şeye neden? Şimdi elektrik, soğuk zincirle yediğimiz gıdalar var. Peynir yüz liraya geçti kilogramı. Şimdi o soğuk zincirde çalışan buzdolaplarının fiyatları, elektrik faturaları şişecek. Bize o buzdolabının içine satılan ürünlerin de fiyatlarına eklenecek doğal olarak. Kimse karından fedakarlık etmiyor. Maliyeti yüzde on mu artıyor, yüzde yirmi yapıyor, karını da arttırıyor. Yani böyle bir ortamdayız maalesef. Ben doğalgazın, elektriğin nereden, ne şekilde, hangi süreyle, hangi şartlarla temin edildiğini bilmek durumunda değilim. Uzun vadeli anlaşmalar yaptık deniliyor yurt dışından alacağımız doğalgaza veyahut petrol ürünlerine. Biz etkilenmeyiz diyorlar. Kimisi diyor ki işte o parça parça yapıldı. Bir kısmı e, piyasa rayicine göre, bir kısmı standart fiyatta, bir kısmı böylelikle paçal yapılıyor. Biz bunları bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Şimdi kışa girir, girerken yüzde yirmi zammı çok fazla hissetmeyebiliriz. Ama bir zaman iki ay sonra, üç ay sonra bir tane daha koyarlar üzerine eminim. Bir yüzde on beş yirmi daha koyarlar. Bileşik olarak yüzde elliye varacak. İnsanlar soğukta yaşar. Tekrar ediyorum, temel ihtiyaçlardandır. Bunun maliyetinin arttığı inan beni hiç ilgilendirmiyor. Ben tüketiciyim. Benim gelirim arttı mı? Ben ona bakıyorum. Asgari ücrete biraz zam yaptılar. İnanın hocam size de söylüyorum. Vallahi billahi tüketiciler daha zamlı maaşı almadan fiyatlar katlandı. Ben sürekli bu yüzden market pazar geziyorum. Market, marketlerin düşmanı falan değilim ben. Çok da büyük kolaylık sağladılar hayatımızda. Her türlü ürünü bulabiliyoruz. Kırtasiyeden tutun tuhafiyeye kadar, kasaptan manava şarküteriye kadar hepsi var. Güzel de referans fiyat oluşturuyorlar. Yani üç liraya aldığın elmayı otuz üç liraya satıyorsan sen, pazarcı satmaz onu on beş liraya. Yani
Sayın Ağaoğlu, biz de sizi tam da bu sebeple tüketicinin sesi olmanız için bu konuda e, yayınımıza davet ettik. Teşekkür ederiz. O açıdan açıklıyorsunuz. Hemen kısaca bir soru daha sormak istiyorum size. Peki bu elektriğe ve doğalgaza gelen yüzde yirmi, üretim tarafına da gelen yüzde ellilik zam mı? Biz o bahsettiğiniz marketlerde ne zaman ve hangi oranda hissederiz?
sanayici yüzde elli zam aldı elektriğe. Elektrikle çalıştırdığı tesisleri var, makinaları var, makarna üretiyor, başka şeyler üretiyor, ee, çocuk bezi üretiyor, tuvalet kağıdı üretiyor. Bunların fiyatlarına yansıtmayacak.
Mümkün. Kimden çıkacak para? Yine bizden çıkacak. Onun için biraz e, hocamız konuşsun. Ben e, hakikaten içim titriyor. Böyle e, bir sabah uyandık. Zamla yüzde elli sanayiye, yüzde yirmi konutlara. Zaten mevcudu ödeyemiyoruz biz.
Tüketici, e, tüketici
Ödeyemiyoruz tüketici. Yani dar gelirli tüketici çok zarda, zorda. E, dokuz milyon icra dosyasını sileceğiz, kapatacağız diye çalışma yapıyor bir taraftan kamu otoritesi, bir taraftan da bunu yüklüyor üstümüze.
Güzel bir hususa dikkat çektiniz. Bir de ödenemeyen faturaların, biliyorsunuz ki acize kadar yolu olan faturaların e, devlet tarafından karşılanacağı açıklanmıştı. Şimdi herhalde zamdan sonra onlar karşılandıktan sonra kat ve kat e, misliyle de karşı karşıya kalacağız.
Yeniden yürüyecek o borçlar ve o borç dosyaları, icra dosyaları. dokuz milyon icra dosyası elektrik, doğalgaz, su, e, telefon gibi temel ihtiyaçlarını ödeyemeyen e, tüketicilerin dosyaları icrada. Onlar temizlenecek. on beş Ağustos'a kadar olanlar öyle söylendi. Şimdi yeni bir kitle ortaya çıkacak. İnsanlar ödemez mi parası olsa? Ödemez mi? Mümkün mü? Bir ay ödemediniz mi? İkinci ay gelip kesiyorlar yani. Siyasetçiymiş, vatandaşmış çok da ayrım yapmadıklarını gördük. O halde kışın ortasında kimse doğalgazın, elektriğin kesilmesini istemez. Çok insan tanıyorum. Çaresizlikten kaçak bağlatmış elektriğini. Oturamam diyor. Oturamam. Evde öğrenci var. Yemek pişecek. Yani bulabildiği bir şeyi atacağız tencereye. Elektrik lazım. Kaçak cezalarıyla birlikte iyice ezilmiş, çökmüş, altından kalkılacak gibi değil. Şimdi dediğim gibi düzenleme yapılıyor ama biz hocamızı dinleyelim. Ekonomik durumumuz pek iyi gözükmüyor. Geniş bir dar gelirli tüketici ve sabit gelirli emekli çalışan kesim tarafından.
Evet, şimdi ekonomi kısmına geçerken size de katıldığınız için çok teşekkür edeceğim Sayın Ağaoğlu. Bir konuk daha ağırlayacağım çünkü kendisiyle de konuyu değerlendirmek istiyorum. Katkılarınızdan dolayı, özellikle de tüketici açısından getirdiğiniz bakış açısıyla katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Sayın Öztürk, Sayın Ağaoğlu'nun bıraktığı yerden, yani işin ekonomik boyutuyla devam etmek istiyorum. Şimdi siz demin de sözlerinizde belirttiniz. Özellikle savaşla birlikte tüm dünyada patlak veren bir enerji krizi var diye. İşte Almanya çeşitli tedbirlere gidiyor. O konuyu da hatta biz değerli gazeteci Murat Dinler'le değerlendirdik. altı aylık o bütün yaptıkları tasarruflar aslında yüzde ikilik bir noktayı kapsıyor dedi. Şimdi o hususta şunu düşünüyorum. Bizler de mi acaba tasarrufa gitmeliyiz ya da nasıl bir yol izleyebiliriz?
Şimdi öncelikle ben e, soruya cevap vermeden önce e, Aydın Bey'e destek olması açısından e, çok doğru söyledi. Bir iki bir şey ben de söyleyeyim e, onunla ilgili. E, şimdi birincisi e, son mesela e, bir yılda e, şeye gelen e, doğalgaza e, gelen zam e, yüzde yüz on civarında. Son bir buçuk yılda da yüzde iki yüzün üzerinde doğalgaza zam gelmiş bakın.
E, şimdi bu kadar soru çok net yani. E, şu an için hem asgari ücretliler hem de sabit maaşla çalışanların e, maaşları son bir yılda yüzde yüz on veya son bir buçuk yılda yüzde iki yüzün üzerinde bir artış oldu mu? Olmadı. Yani bu çok net bir şekilde e, burada e, Aydın Bey'in de söylediği gibi e, vatandaşların özellikle e, sabit e, gelirle çalışan, maaşla çalışan vatandaşların çok net bir şekilde satın alma gücünde e, bir azalma oluyor. E, ve tabii yüksek enflasyon dönemlerinde bunu hepimiz biliyoruz. En büyük zararı kim görüyor? Sabit ücretliler görüyor. Zaten bunu e, pazar, salı günü açıklandı galiba, e, değil mi? E, gayri safi yurt içi hasıla açıklandı. İşte ikinci çeyrekte yüzde yedi nokta altı büyüdük. Ama baktığınız zaman son iki yılda e, milli gelir içerisinde e, şeyin e, şirketlerin aldığı pay artarken e, ücretlilerin payı en düşük seviyeye düşmüş. Bakın bin dokuz yüz doksan sekizden beri en düşük seviyeye düşmüş.